Yatırımcı o zaman ne yapmalı? Bugün ne yapmalı? Yani her türlü koşula hazırlanırken aslında siz diyorsunuz ya o zaman işte borsadan çıkar, o zaman işte şöyle olur ama bugün de hani mevduat baktığınızda faiz kazandırmıyor. Hani bir reel faiz var mı yok mu? Diğer yandan baktığınızda dolar kontrollü, orada bir şey yok.
Yok.
Dolar zaten yatırım aracı değil ki Melda ama öyle bir gerçekliğimiz var. Diğer yandan bakıyoruz altın tam yükselecek <laughs> derken yurt dışında farklı şeyler oluyor, orada kalıyor. Borsa işte bir şaşırttı ama ne oluyor dedirtiyor. İşte şimdi başkan ne yapacak? Başkan yeniden değişti. Ne yapacak yatırımcı? Yani özellikle orta gelirli ne yapacak? Nereye sığınacak? Nerede enflasyona karşı kıt kanaat arttırdığı belki parasını koruyacak? Nereye gitsin?
Uzun süreden beri, geçen sene de söylüyordum, ondan önce de söylemeye başlamıştım. Amerikan borsasına yatırım yapan TEFAS fonlarını gösteriyorum adres olarak.
Evet.
Rekor kırmaya devam ediyor. Bakın Cuma günü gene Dow Jones rekor kırdı. Rekor üstüne rekor. Geçen sene BIST 100'e yatırım yapanlar dolar bazında para kaybetti. Yani BIST 100 endeksi düştü ama S&P 500 %24'e yakın yükseldi. Bizim borsa dönemsel bir şey. 2022'de çok söyledik alın diye. Ki 2021'de de ben söylüyordum. Çok söyledik. Borsa çok ucuz dedik. Asıl dip olan yerler, o dipten dönmemiz de 2020 Haziran'ıydı. O zaman da söyledim. Hatta o zaman çok kavga edenler oldu bende. Buralar dip değil dediler. 2020'de söyledim ama tabii bu Naci Ağbal'ın görevden alınması olayını hiç beklemiyordum. Asıl akıllara ziyan iş o oldu Türkiye'de. Halen daha bugün yabancı Naci Ağbal gibi görevden alınmayacağının bir garantisi var mı diyor ve de görevden alınıyor. Bunu söyledikten bir ay bile geçmeden sonra biz onun travmasını üzerimizden atamıyoruz. Yani ama işte bu dönemsel bir şeydir Borsa İstanbul. Burada ben 5 sene yatırım yapayım, 10 sene yatırım yapayım, hisseleri alayım, unutayım falan dememeli insanlar. Burada satarlar, 2 gün sonra daha beter alırlar. Burada bu borsayla oynuyorlar ve burasıyla ilgili manipülasyon iddiaları meclise geldi, önerge verildi, meclis bunları araştırsın dendi. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerinin oylarıyla önerge reddedildi. Hatta oradaki vekillerden, reddedenlerden birisi de Dönen tekere çomak sokmaya çalışıyorlar gibi de böyle bir ifadesi bile oldu yani. Yani dolayısıyla burası böyle uzun vade yatırım yapılacak yer değil. Dönemsel olarak alıp satmanız gerekiyor. Şu anda fena bir dönem değil. Yabancı yatırımcı gelme beklentisi var. Ama belki sonbaharda falan bu işler kalmayacak.
Yani borsaya şimdi de girilebilir mi?
Dolayısıyla
Bunu mu anlayayım?
şimdi borsa çok riskli. Bir tarafta yani şu anda fena bir dönem değil diyorum ama hala da Wall Street daha iyi, daha güçlü. Uzun vadede Wall Street daha da iyi olacak. Çünkü orada yapay zeka devrimi yaşanıyor. Ve yapay zeka devrimi dediğimiz zaman bu 3-5 tane şirket yapay zekayı geliştiriyor da etrafa satıyor gibi değil. Birçok şirket geliştiriyor ve o birçok şirketin geliştirmesinden bir verimlilik artışı olacak. Genel anlamda yani Amerika'da dondurma satan yere bile bunun faydasını olduğunu görürsünüz. Yani bu genel anlamda bir ekonomide verimliliğin artışı olacak. Türkiye'de olmayan bir şey verimlilik artışı. Daron Acemoğlu 10 senedir olmadı diye yazıyor yani. Yani oradaki potansiyel çok büyük. O yüzden ben ne yapayım diye vatandaş düşünmesin. Wall Street'te yatırsın parasını. Borsa İstanbul'da da dönemsel olarak alıp satsın. Altın veya gümüş %15-20 portföylerde bulunabilir. Ama daha fazla değil, daha fazla alınmamalı. Bitcoin, kripto paralar bunlar spekülatif şeyler. Kimseye önermiyoruz ama çok para kazandırır mı? Kazandırır. Kaybettirebilir de. Orada zaten hedefim vardı.
Evet.
Geldi dedim. Aylar öncesinden söylediğim hedefim de geldi dedim. Şu anda öyle bir hedefimiz de yok. Oralar da karışık. İlla ki ben dolarda kalacağım diyen insanlar o zaman arkadaşlar siz nitelikli yatırımcı mısınız? Yani 1 milyon liradan daha fazla bankada paranız veya karşılığı 1 milyon liradan daha fazla karşılığında bir bankada menkul kıymetiniz var mı? Nitelikli yatırımcıysanız o zaman serbest döviz fonları var nitelikli yatırımcıya satılan ve bunların bir kısmı süreli fonlar. Yani mesela Ağustos ayında bitiyor fon. Ağustos ayında paranı alacaksın, fon kapanacak ve size dolar bazında getiri sağlıyorlar. Çünkü kısa vadeli Eurobondlara yatırım yapıyorlar. Süreli fonlar. Araştırın, bankanızdan sorun, sizde var mı bunlardan deyin.
Evet, getirisi çok düşük aslında onların ama yine de boş durmasından iyidir diyorsunuz.
Yani dolar yatırım aracı değildir diyorlarsa %2-3'te bir getiri sağlayabiliyorsan bunlarla işte bunlar yatırım aracı olmuş oluyor. Ya da kısa vadeli Eurobond halen alınabilir. 2 seneden daha kısa vadeye kalan süresi 2 seneden daha kısa olan Eurobondlar alınabilir.
Ama uzun vadeliler alınmaz çünkü bu CDS'ler bu kadar uzun süre düşük gitmez. 1 yıllık, en fazla 2 yıllık alınabilir. Neden? Çünkü belki 1 yıl sonra bu CDS'ler yeniden artmaya başlayacak. Çatlayacaklar çünkü. Yeniden artmaya başlayacak. Siz şimdi bu şimdiden 5 senelik, 7 senelik fona girdiyseniz bir yıl sonra vadenize daha 4 sene, 6 sene kalmış olacak. Siz o düşük faizden o Eurobond'u tutmak zorundasınız. Tutmayayım, çıkayım derseniz bu sefer zarar edeceksiniz. Ve dolayısıyla o yüksek faizleri de yararlanma imkanını kaçıracaksınız. Yani o şekilde dolarınızı, şeyinizi değerlendirebilirsiniz. Bunun haricinde borsaya gireyim, çıkayım, kollayayım zamanını falan, bu herkesin yapabileceği bir iş değil. Yani bizi seyreden insanların içerisinde spekülatörler olabilir. İşte ben Eylül ayında girdim, bilmem nerede sattım, şöyle kazandım, böyle yaptım, SASA aldım, böyle uçtu falan diyen adamlar olabilir. Onlara hitap etmiyorum. Onlara hitap etmiyorum. Benim param var, ben mantıklı bir yatırım yapmak istiyorum, ne yapmalıyım diyen insanlar için anlatıyorum. Bak, TEFAS fonları var Türkiye'den. Amerika'da hesap açıp yapmanız gerekmiyor. Bankanızdan alabiliyorsunuz. İş portföyün var, ak portföyün var. Bunlar endeks gibi veya endeks hisselerine yatırım yapan şeyler, fonlar olabilir. Belli bir sektöre yatırım yapanları önermiyorum. Çünkü sektör riski alıyorsunuz. Bunlar güzel işte. Al dursun. Yok ben daha da ileri götürmek istiyorum bu işi diyenler o zaman Nasdaq'ta, New York Stock Exchange'de işlem yapmasına aracılık edecek olan bir aracı kurumla çalışacak. O aracı kurumla yurt dışı için belki bir özel bir sözleşme yapacak. O zaman da Amerika'da SPY ETF'i var, QQQ ETF'i var. Bunlar Nasdaq'ta satılan şeyler.
Bunu normal bankadan giriş yapılabilir değil mi?
Bunlardan alabilir.
Yani düz bir yatırımcı, Ayşe teyze diyelim yine, girip bankasıyla konuşup alabilir mi?
Hayır.
Online'dan alabilir mi?
Ayşe teyze alamaz.
Alamaz.
Çünkü bir tane SPY $420 civarında şu anda, yanlış hatırlamıyorsam. Yani Ayşe teyze dediğimiz zaman bir tane hisseyi almak için $420 vermek zor. Yani parası olan insan için, yani ben şunun için şundan bahsediyorum.
Evet.
$100.000'ınız var mı? Bu tip işler tabii ki daha düşük parayla da yapabilirsiniz ama önerimiz $100.000'la yaptığınız zaman bir şey elde edebileceğiniz. Bütün dünyada geçerli şey de bu. Yani Warren Buffett da bunu söylüyor.
$100.000 tabii ki her para.
$100.000 çok büyük para. Ben bir ne yapayım diyorsa insanlar, o zaman TEFAS'tan alacaksın.
Para çok büyük para.
Hiç kafanı zorlamayacaksın. Borsaya mı gireyim, bilmem ne mi gireyim, TEFAS'tan alacaksın. Borsaya illaki Borsa İstanbul'a da girmek istiyorsan ve de bunları da istediğin zaman alıp satmak istiyorsan o zaman borsa yatırım fonu var.
Mesela ZPX30 Ziraat Portföy'ün BIST 30 hisselerine yatırım yapan anında satabiliyorsun. Gördüğün fiyat neyse hisse senedi gibi alıp satıyorsun. Bu bir hisse senedi olarak var. O anda hangi fiyatsa o fiyattan alabiliyorsun, o fiyattan satabiliyorsun. Hiç yatırım fonu gibi işte yok 1,5'u geçirdin, ertesi günkü kapanışa bakacaksın artık.
Evet.
Yahut 1,5'tan önce yaptın da ama akşam kapanıncaya kadar oturacağım, bekleyeceksin gibi bir işin de yok. Bir derdin de yok yani. Yani dolayısıyla yapılacak şeyler belli. Gayrimenkul mü almak istiyorsun? Zaten 100.000 dolardan fazla paran olması gerekiyor. 300-400 bin dolar paran olması gerekiyor. Dubai'de alın diyoruz. Girne'de de alın diyorduk. Girne çok pahalandı artık.
Evet.
Dubai'de alın diyoruz. Türkiye'de almayın diyoruz. Yatırım için Türkiye'de konut almayın. Çünkü kiraya verdiğiniz zaman kira narhı var.
Evet, var. Konut ucuzlar mı konusundaki fikrinizi merak ediyorum. Çünkü insanlar hani daha
Konut reel anlamda ucuzlar. Yani TL olarak ucuzlamaz. Bugün bu konut 3 milyon liraysa, yani 5 milyon liraysa yarın bu konut 4,5 milyon lira olmaz. Yani 5 milyon liraysa 4,5 olmaz. Ama reel anlamda yani ucuzlar. Ne olur? Belki bu 5 milyon, 5 milyon 100 olur ama sene sonuna kadar da bu fiyattan da satılmaz bir daha. Yani ama o arada enflasyon artmaya devam eder. O yüzden yatırım için uygun değil Türkiye'de konut almak. Çünkü hem kira narhı var, hem Türkiye'de konut fiyatları aşırı arttı. Şu anda aşırı artmış durumda ve de kredi verilmiyor. Kira narhı var. Kira narhından daha kötü bir şey var aslında. İçinde kiracı var.
Nedir?
Hadi dediler ki size biz bunu kaldırdık. %25 şeysi kaldırdı. Sen de gerçekleşen gene yani ortalama enflasyon kadar, yani dönem sonu enflasyon kadar da arttıramıyorsun. Ortalama enflasyon kadar arttıracaksın. Böyle de bir adet var Türkiye'de. Yanlış yani bir hesap bu, onu da söyleyeyim. Çünkü her şeyde enflasyon %100 arttı deniyorsa o zaman %100 arttırıyorsan fiyatı kimse sana ortalama enflasyona göre niye arttırmıyorsun falan demiyor. Ama kira olunca böyle oluyor. Bu da böyle bir ev sahibini enflasyon arttığı ortamda zarar veren bir uygulama. Ancak enflasyon düştüğü zaman şeye zarar verebilir, kiracıya.
Evet.
Şimdi mahkemeye gidiyorsunuz. Adam evi satın aldım diyor. Adam aldım, yazıyor Twitter'da birisi. Doktor zannedersem.
Evet, evet.
Yazıyor adam, anlatıyor.
Ben de.
Evi almış, içinde kiracı var, çıkartamıyor.
Ev aldım, nasıl çıkartacağım, ne yapacağım? Kiracı düşük de faizden de şey yapıyor. Uzun sürelik de kiracı çıkartabilir adam, yasal olarak hakkı da var. Düşük kiradan da oturuyor, çok düşük kiradan da oturuyor. Adam mahkemeye gidiyor. Mahkemesi 20 ay sürdü. 20 ay mahkeme sürer mi? Zaten sen haklısın. Zaten bu adam çıkartmaya hakkın var. 10 seneden fazla oturmuş. Çıkartmaya hakkın var. 20 ay sürüyor mahkeme. 20 ay mahkemenin sürdüğü yerde böyle bir kiracıyla ilgili bir basit, en basit bir şeydi. 20 ay mahkemenin sürdüğü yerde konut alınıp kiraya verilir mi? İçinde kiracı olan konut alınır mı? Türkiye'den alınmaz. Söylüyoruz. Dubai'den alın. Daha evvelden Girne'den de alın diyordum. Fiyatlar çok arttı. Bakın Girne'den de iyi bir proje buldunuz. Sterlinle kiraya verebiliyorsunuz. Girne'den de alın.
Orada mesela fiyatlar nedir?
Fiyatı
Yani hani şu eşiği aşmışsa fiyat şişmiştir, şu eşiğin altındaysa alınabilir gibi bir eşik söyleyebilir misiniz? Mesela Girne hani bize daha yakın geliyor mesela.
Ya öyle bir şey yok.
Yok. Yani 1+1.
Aklınıza ne yatarsa. Çünkü burada mesela Dubai'de kiraların falan ne kadar artacağı belli. Dubai'den aldınız, bunun size getirisi, vergisi, bilmem bakımı gibi şeyler çıkınca %5-6 yıllık. %5-6 olunca da bunun geri dönüş süresi dedim işte 20 sene olabiliyor. Bir 20 seneden işte biraz daha aşağı olabiliyor. Yani 17 ila 20 sene arasında bir değişiyor. Bunlar yüksek. Burada bir ucuzluk yok. Yok ama Dubai'de de mülk fiyatı artıyor. Sadece mülk yerinde saymıyor ki kira şeysi. Mülk de artıyor. Şimdi Türkiye'de mülk artmıyor. Enflasyonun altında kalıyor. Dubai'de enflasyonun üstünde artıyor. Dolar bazında artıyor. Burada dolar bazında artık artamıyor. Artacağı kadar uzun <clears throat> pardon, uzun bir süre arttı zaten. Bitti o iş. Çünkü o kredi musluklarını falan açtılar. Satıldı, satıldı. Bitti o iş.
Evet.
Bitti. O yüzden yani Girne hala daha büyüyen bir yer.
Evet. Şimdi bir şey not almışım sizden sona doğru giderken daha önceki konuşmalardan kendime ajandama not almışım. 9 Şubat Çin yılbaşı altın düşebilir diye sizin videolarınızdan ve burada yaptığınız Melda Yücel TV'de de yaptığınız yorumlardan. Bu hala işliyor mu? Böyle bir onsta tarih mi 9 Şubat?
Evet. Öyle zayıf olur. Çin yılbaşından sonraki o 2 hafta boyunca altında talepte bir düşüş olur. Talep düştüyse, talebi tekrardan arttırabilecek bir gelişme olmazsa, mesela Amerikan 10 yıllıklar daha fazla düşmezse o zaman altında düşüş beklenir bu dönemde. Ama Amerikan 10 yıllıklar daha da düşecek olursa altına olan talep Çin tarafında azalsa bile dünyada artmaya devam eder.
Evet, yani alım için fırsat yaratır mı, yaratmaz mı?
Yaratabilir, evet.
Evet.
Yaratabilir. Çin tarafı zayıf, yani Çin talebi olmayacağı için Amerikan 10 yıllıklarda buralarda kalırsa bir alım fırsatı olur yani altın için.
Çok teşekkürler. Tunç Şatıroğlu Melda Yücel TV'deydi. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık, desteğinize sağlık. Teşekkürler. İyi haberlere abone olmayı da unutmayalım diyelim. Unutmazsınız diye de ekleyelim izleyicilerimize. Teşekkürler Tunç Bey.
Evet, iyi günler.